Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bir dakika. Şöyle bir şey yapmıştım. Dondurma işte bir şey yapmıştım falan işte. İşte bunun için birisi bana yorum yazmış. Bu arada yorum yazanlara abone oluyorum. Bakın oldum hatta. Şimdi ben bunun hepsini aklımda tutamam. Bu yüzden kağıda yazıp hemen geliyorum. Okey, yazdım. Video durdurduğumda da yazdım. Şimdi çilek ve yaban mersini üstünde koyu pembe çilek çikolata damlası ve sos pembik falan demiş. Şimdi çilek ve yaban mersini. Neyse ben yazdım ya. Üf, çıkıp çıkıp duruyor şurada ya. Tamam, girdik. Buradan yapacağım. Şimdi de bir bakalım. Çilek ve yaban mersini. Şuradan çileğimizi alalım. Böyle bunu yapmak çok eğlenceli geliyor bana. <laughs> Şöyle koyalım. Yaban mersini. Üstünde koyu pembe çilekli çikolata. Bir dakika ya. Koyu pembe şu mu diyor acaba? Evet, şunu dedim. Ama ilk önce bir dakika şunu şöyle bir yapalım. Şurada bir sonlandıralım. Koyu pembe. Mersin üstünde koyu pembe çilekli çikolata. Şundan istemiş. Çikolata. Çok kafamı karıştırdı. <laughs> Çikolata yazıyor canım. Şimdi eğer ben yanlış anlamış olabilirim. Şimdi çikolata koyacağım ama inşallah yanlış anlamamışımdır. Şuradan da şöyle çikolatamızı da koyduk. İnşallah doğru yapmışımdır. Şimdi çikolata. Çilekli şundan koyacağım. İnşallah yanlış yapmamışımdır Allah'ım. <laughs> Sen de pembe sos istemişsin bu arada. Onu da koyacağız sonra. Şuradan bunu seçiyoruz. Pembe. Sonra damla demişsin. Çikolata damlası demişsin. Ben o yüzden şunu koyacağım. İnşallah budur bu arada. Çünkü tek damla bu var. Başka damla yok. Bak canım yok. Ay çok büyük oldu. Pembe de sos demişsin. Açık koyalım da.
Tamam, bu olsun. Videoyu durdurdum arkadaşlar çünkü yapması çok zor. Sosunu yapmasını. Bitti bu kadar. Daha isteyen varsa yazsın yoruma.